Evet, Türkiye'nin terörle yoğun bir biçimde mücadele ettiği şu günlerde CHP Antalya Milletvekili Deniz Baykal'ın önemli açıklamalarıydı bunlar Barış. Sen ne söyleyeceksin?
Evet.
Terör konusunda dikkat çeken açıklamalar geldi Deniz Baykal'dan.
Sayın Baykal'ın Mardin'de Ahmet Türk'ün ailesini ziyaret edeceğini biz de akşam saatlerinde, dün gece geç saatlerde öğrendik, meclisteydik ve ben bu bilgiyi milletvekili grubumuzda paylaştım.
Evet.
Milletvekillerinin takipçisi olduğu bir WhatsApp grubumuz var. Çok memnuniyet yarattı Sayın Baykal'ın Ahmet Türk'ün evine gidecek olması. Ahmet Türk'ün özelliği ne? Ahmet Türk, Sayın Baykal'ın da işaret ettiği üzere teröre her zaman mesafeli durmuş, her zaman da karşı durmuş. Öyle ki Lale, toplum unutuyor, kamuoyu unutuyor ama hatırlatalım. Bu geçen yaz aylarında biliyorsun Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde terör örgütü PKK neredeyse hemen hemen her ilde hendek kazdı.
Evet.
Hendek kazılamayan tek yer Mardin'dir. Ve Ahmet Türk oranın belediye başkanı olarak kendi ilinde PKK'ya karşı tavır aldı ve hendek kazdırtmadı. Mardin'de hendek kazdırtmayan bir belediye başkanı bugün terör örgütüne yardım ve yataklıktan ne yazık ki tutuklandı. Akıl alır gibi değil.
Tutuklandı. Evet.
Yani ben Ahmet Türk'ün geçmişteki siyasi çizgisini de biliyorum. Radikal Gazetesi'nden Murat Yetkin'e bir röportaj vermişti ve Sayın Baykal'a ilişkin çok da güzel sözler söylemişti. Şimdi siz Ahmet Türk'ü teröre yardım etti diye tutukluyorsunuz. Neye dayanarak bunu yapıyorsunuz? Diğer belediye başkanlarını hendek kazdırdıkları için tutukluyorsunuz. Bir gerekçe olarak.
Ne zaman kazıldı bu hendekler?
Peki bu hendekler sizin döneminizde kazıldı. Siz İçişleri Bakanıydınız, bakandınız, başbakandınız, milletvekiliydiniz, cumhurbaşkanıydınız. Sonra belediye başkanının görevi de değildir hendeyi engellemek. Bu hendek kazmak bir asayiş sorunuysa bu İçişleri Bakanlığı'nın, jandarmanın, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin meselesidir. Belediye başkanı ne yapabilir? Ha Ahmet Türk tüm bunlara rağmen siyaseten risk aldı o bölgede. Hendek kazılmasına engel oldu. Her zaman da barışçıl mesajlar verdi. Her zaman birlikte yaşama arzusunu güçlendirecek mesajlar verdi. Sayın Baykal da Ahmet Türk'ü çok eskiden beri tanıdığı için bu doğru adımı attı, bu politik hamleyi yaptı ve aslında bir ezberi de bozdu. Şunu gösterdi. Bugün bir MHP'li milletvekili ya da bir MHP yöneticisi Ahmet Türk'ü ziyaret edebilir mi? Edemez. HDP'nin oradaki ziyaretinin siyasal bir sonucu olur mu? Olmaz. AKP bölgeye gidebiliyor mu? Gidemiyor. Ahmet Türk'ün evine gidebilen ve onun şahsında o bölgeye gidebilen kim? Sadece CHP, CHP milletvekili. İşte Metin Lütfi Baydar gitti, eski genel başkan yardımcımız Yılmaz Ateş gitti ve Sayın Baykal gitti.
Demek ki Kürt sorununun çözümü sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Aslında Sayın Baykal'ın bugünkü ziyaretini bir açıdan da buradan değerlendirmek gerekir.
Evet, evet. Yani o yönüyle de çok dikkat çekici bir ziyaret.
MHP gidemiyor.
Evet.
MHP'nin bu sorunu hiçbir şekilde çözemeyeceğini biliyoruz. HDP zaten siyasal anlamda sıkışmış. Bu hendek siyasetinden sonra artık çok fazla söyleyecek sözü de kalmadı HDP'nin. Çünkü bir yandan Kandil, bir yandan İmralı HDP'yi aslında tasfiye ettiler.
Bir anlamda siyasetin dışına da. Evet.
HDP'yi siyaseten tasfiye ettiler. Öbür tarafa baktığınızda AKP, PKK ile olan geçmişteki ilişkisini şimdi üstünü örtmek, milliyetçi oylara oynamak ve başkanlık rejimi tartışmaları öncesi özellikle MHP tabanına seslenebilmek, onu yanına çekebilmek için HDP ile olan tüm bağlarını kopardı, bölge ile olan tüm bağlarını kopardı. Bölgeye gidebilen tek parti şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ve eski Genel Başkanımız Sayın Deniz Baykal bugün hem oraya giderek hem çok doğru mesajlar vererek terör örgütüne artık bu işten vazgeçin, bu işin bir kazanımı yok, bu iş Türkiye'yi huzursuz etmekten, kan dökmekten başka bir işe yaramıyor diyerek doğru bir politik çizgide ortaya koydu. Sayın Baykal'ın bölgeye gitmesinin en önemli siyasal sonucu Cumhuriyet Halk Partisi'nin o bölgedeki yurttaşlara seslenebilme kabiliyetini yeniden hatırlatmış olmasıdır. Ama tabii üzücü bir şey oldu. Ahmet Türk tutuklandı. Buradan da şunu söyleyelim iktidara. Hadi HDP milletvekillerini savunma vermeye gelmiyorlar, ifade vermeye gelmiyorlar diye tutukladınız. Peki Ahmet Türk'ü niye tutukladınız? Zaten bir ay önce görevden almıştınız. Yurt dışına kaçmamış, bir yere gitmemiş. 80 yaşındaki bir kişi ne yapacak? Yurt dışına mı kaçacak Ahmet Türk? Zaten yıllarca cezaevinde yatırmışsınız. Bu kadar artık gaddarlık diyeceğim buna.
İş iyice sulandı.
Tabii gaddarlık diyeceğim.
Evet.
Bu artık siyasetin alanı olmaktan çıktı, bir intikam aracına dönüştü. Tayyip Erdoğan başkan olmak istiyor diye Türkiye derinden sarsılıyor şu anda. Muhalif olan kim varsa ne yaptığına bakılmaksızın bir şekilde derdest ediliyor, cezaevine konuluyor. AKP'nin bu siyasetten vazgeçmesi lazım.
Bir an önce Türkiye'nin geleceği için.
Neden? Belki zaman kalırsa konuşacağız. Bu hırs, bu gözü dönmüşlük, bu bitmez tükenmez iktidar hırsı, sürekli iktidarda kalabilme düşüncesi Türkiye'yi bir ciddi felakete sürüklüyor. Avrupa Parlamentosu'nun aldığı kararların arkasında da işte bu tür hukuk dışı uygulamalar var. Zannediyorlar ki biz başımızı kuma gömeriz, Türkiye'yi de aynı kendimiz gibi deve kuşu gibi Türkiye'nin de başını kuma gömeriz. Dünyaya kendimizce res çekeriz, Avrupa'ya res çekeriz, Amerika'ya res çekeriz.
Eres çekersin de tamam 3 gün iktidarda kalırsın.
Nereye kadar?
Peki Türkiye'nin sürüklendiği siyasi ve ekonomik faturayı nasıl ödersin? Bak bugün en basiti dolardaki artış durdurulamıyor. Euro'daki artış durdurulamıyor ki bugün daha ilk gün Avrupa Parlamentosu'nun aldığı kararların etkilerini önümüzdeki günlerde hissedeceğiz. Sen bir çırpıda ben Avrupa Birliği ile bağlarımı koparıyorum diyemezsin.
Doları takmıyorum diyemezsin.
İhracatının %50'si Avrupa ile, ithalatının %62'si Avrupa ile. Sen insan hakları ihlallerine devam edersen, gazetecileri tutuklarsan, Aslı Erdoğan'ı, Necmiye Alpay'ı Türk Ceza Kanunu'nda hiçbir hukuki sorumlulukları olmadığı halde kodese tıkarsan, grup yorum üyelerinin tamamını cezaevine atarsan, 142 gazeteciyi cezaevinde tutmaya devam edersen, birileri de sana bir dakika kardeşim sen ne yapıyorsun der.
Ya bu tablonun neresi iyi Allah aşkına?
Ha şimdi öyle bir hale geldi ki artık bu gözü dönmüşlük, iktidarda kalabilme hırsı ve onun altında yatan iktidardan düşersem yargılanırım korkusu AKP'yi baskıcı, gaddar, diktatör bir parti haline dönüştürdü.
Neresi iyi? Evet.
Ne yaptıklarının farkında değiller. Türkiye'yi nasıl bir felakete sürüklediklerinin farkında değiller. Zannediyorlar ki konjonktür dolayısıyla aldıkları %49'luk oy onların sürekli oyu olarak kalacak. Hayır kardeşim, sen ekonomideki kırılganlık arttıkça o şişirilmiş oyun nasıl bir balon olduğunu yakında göreceksin. Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, Türkiye bir felakete sürükleniyor. Bir çöküşe doğru, ekonomik ve siyasal çöküşe doğru sürükleniyor şu anda. Doların yükselmesi, euronun yükselmesi, ihracatın azalması, işsizliğin artık %20'ye ulaşması nasıl bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzun göstergesi. Bu tabloyu yaratan AKP'dir. Ama herkes şunu da görsün. Bu tablodan da mutlaka çıkacağız. Mutlaka aydınlık bir yola gideceğiz. Çünkü aydınlık yolumuz belli. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk yıllar önce Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken bütün dünyaya bir politik pozisyon sergiledi. Ve dedi ki yurtta sulh, cihanda sulh. Mustafa Kemal'in eğer izinden gitmiş olsaydı AKP, bugün Fırat Kalkanı operasyonunda 3 askerimiz şehit olmazdı. Bak akşam yeni bir operasyon daha oldu. 7 askerimiz daha yaralandı.
Daha yaralandı.
Sen yurtta sulh, cihanda sulh ilkesini basit bir slogan mı zannediyorsun? Duvara yazılmış basit bir slogandan ibaret mi zannediyorsun? Yurtta sulh, cihanda sulhün izinden çıktın, Türkiye'nin başını götürdün Orta Doğu'da belaya soktun. Ve o beladan nasıl çıkacağını da bilmiyorsun. Rusya seni kandırdı, çekti yanına. Avrupa Birliği'nden de Rusya'ya güvenerek koptun.
Kopmaya çalıştın. Ben burada başka bir dünyaya dahil olurum dedin. İşte senin Rusya'nın ittifakı olan Suriye, onu da bilmiyoruz. Suriye mi yaptı, kim yaptı henüz bilmiyoruz.
O da net değil, evet.
Ama ne oldu, hangi gün oldu? Rus uçağını düşürdüğün günün yıl dönümünde 3 askerin şehit oldu.
Rastlantı mı değil mi?
Rahmetli İsmet İnönü, ikinci Cumhurbaşkanımız, partimizin ikinci genel başkanı, büyük devletlerle yatağa girmek ayıyla dans etmeye benzer demişti.
Göreceğiz onu.
Şimdi sen dünyadaki gelişmeleri anlamıyorsun, bilmiyorsun, dünyayı okuyamıyorsun. Zıt aklınla, zıt zekanla, kısıtlı zekanla dünyayı yönetmeye soyunuyorsun.
Sanki biraz cahil cesareti gibi.
Gittin, tabii gittin, Suriye'de batağa saplandın, Irak'ta batağa saplandın, oradan kurtulayım derken Rusya'ya yapıştın. Rusya da seni siyasi bir oyunun içine çekti, kendine yakınmış gibi gösterdi. Sen de ona güvenerek Avrupa'ya aklınca res çektin. Şimdi geldiğimiz nokta ne? Bak dün Antalya'da hiçbir televizyon vermiyor Halk TV'nin dışında. Antalya'da hal esnafı domatesleri yere döktü artık.
Ya.
Çünkü para yok artık. Piyasa bitti. Balon patladı. Sıcak para artık yok. Niye yok? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri 2008-2009'da kendi yaşadığı resesyondan dolayı sıcak parayı çekemiyordu. İç durumundan dolayı. Ama şimdi Amerika'daki dengeler de değişti ve dünyadaki parasını topluyor. Dünyadaki parasını geriye çekiyor ne demek? Türkiye'deki sıcak para da gidiyor demek. AKP yıllardan bu yana o sıcak paranın etkisiyle ekonomiyi bir şekilde çevirmeyi başardı. Ama bugün geldiğimiz noktada artık deniz bitti. O yüzden biz bugün bütün televizyon kanallarında var haberler, biraz sonra da sanırım konuşacağız. O yüzden bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün tablosunu meclise astık ve AKP'ye şu çağrıda bulunduk. Bu tablonun altına gelin. Bu tablonun ışığından faydalanın, aklınızı başınıza alın dedik.
Onlar da faydasını görecektir. Şimdi o anlara dönelim. Mecliste o anlamda da bugün hareketli saatler yaşandı. 15 Temmuz sonrası biliyorsunuz bombalı saldırıda ağır hasar almıştı meclis. Onarımdan sonra kaldırılan bir Atatürk tablosu vardı. Üniformalı Atatürk tablosu. İşte bugün CHP tarafından yeniden asıldı o tablo. Evet, CHP bu işin peşini bırakmadı ve o tablo yine oraya asıldı Barış.
1 Kasım günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni dönemi açılırken gazeteciler meclise girerken tabloyla ilgili düşüncemi sordular. Şunu söyledim.
AKP'ye süre veriyoruz. İnşaat biter bitmez bu tablo yerine asılacak diye. Asmazlarsa ne olacak dedi Fox TV'nin muhabiri. Asmazlarsa biz getir kendimiz asarız dedik.
Bugün de öyle yaptık.
Bugün niye astık? Bugünün iki anlamı var. Bir, 24 Kasım. 24 Kasım baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün ilan ettiği bir dönemdir. Gerçi 1980'den sonra ilan edildi ama baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olduğu için onun günü aslında. İki, bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını verdi. Ne zaman verdi? 24 Kasım 1934'te. 24 Kasım 1934'ün yıl dönümünde Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik saygısızlığa Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri son verdi. AKP bir daha böyle bir saygısızlığa yeltenirse aynı şekilde karşılığını alacaktır. Meclis lokantasından da indirdiler biliyorsun. Bizim tepkilerimiz üzerine 2 gün sonra asmak zorunda kaldılar.
Evet, evet. Onu da takip ettik biz.
Sinir uçlarımızı yokluyorlar. Mustafa Kemal Atatürk üzerinden bize test uygulamaya çalışıyorlar. Acaba diyorlar, biz buradaki Mustafa Kemal Atatürk fotoğraflarını kaldırırsak, resimlerini kaldırırsak bunu kabullendirebilir miyiz?
Yavaş yavaş.
Toplumun bünyesi bunu hazmeder mi? Bir bakalım. Bunu becerirsek daha sonra sıra devlet dairelerindekilerine, okuldakilere gelir.
Yavaş yavaş, evet.
Şunu bilsinler. Mustafa Kemal Atatürk'ün olmadığı bir Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti olmaktan çıkar. Onun adı başka bir şey olur. O zaman da AKP bu yaptığı bedeli çok ağır öder. Yaptığının bedelini ağır öder. Çok açık söylüyorum. Kendilerine de söylediğimiz için, meclise yüzlerine söylediğimiz için.
Evet.
Sakın bizi Mustafa Kemal Atatürk üzerinden test etmeyin. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin milletvekiliyim ben. Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti'nin yurttaşıyım. Mustafa Kemal Atatürk'ün olmadığı bir ülkenin benim için hiçbir anlamı yok.
Evet.
Bunu açıkça söyleyelim. Bugün o saygısızlığa milletvekillerimizin aldığı karar doğrultusunda Sayın Genel Başkanımızın da onayıyla birlikte son verdik. Evet, bugün şimdilik bir tablo astık ama önümüzdeki günlerde milletvekilleri kendi aralarında topladıkları parayla, partinin parasını harcamak istemedik, bir tarihi görev olarak bunu üstlendik. Kendi aramızda toplayacağımız parayla çok daha nitelikli, çok daha güzel, çok daha kaliteli bir halı portre yaptıracağız oraya ve sonra da onu değiştireceğiz. Atatürk bugün hak ettiği yerde durdu ve çok yakıştı gerçekten. Meclisteki yerine çok yakıştı. Biz de bugün Atatürk'ün ışığından biraz faydalanarak tüm milletvekili arkadaşlarımızla önünde hatıra pozu çektirdik ve bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'e bize böyle bir ülke bıraktığı için teşekkür ettik, minnet duygularımızı ifade ettik.
Evet, Türkiye'yi sınamasınlar Atatürk'le. O yanlışa sakın düşmesinler diyelim. Kısacık bir araya gidelim. Yine önemli gelişmeler var. Barış Yarkadaş'la değerlendirmeyi sürdüreceğiz.
Günün manşetlerinde tekrar birlikteyiz. Stüdyo konuğumuz CHP İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş. Gündemi değerlendiriyoruz. Proje okullarla ilgili sıcak anlar var. Önce neler yaşandı onu bir getirelim ekranlara. Proje okul uygulaması kapsamına alınan liselerde okuyan öğrencilerin aileleri itirazlarını bildirmek için yine harekete geçtiler. Milli Eğitim Bakanlığı'na dilekçe vermek istediler. Bakanlık önüne konuşlandı polis, ailelere izin vermedi ve devreye de CHP milletvekilleri girdi. Temsilci olarak seçilen 5 kişi 23 bin dilekçeyi bakanlığa teslim etti. Yine CHP milletvekili Barış Yarkadaş dilekçe hakkını engellemek istiyorlar. Bu anayasal bir suçtur. AKP kimseye nefes aldırmak istemiyor dedi. Ayrıntıları izleyelim.
Valinin almış olduğu karar gereği herhangi bir şekilde eylem etkinlik yapamazsınız. Bakın ben üstlerime de ilettim bunu.
Bakın. Tamam.
Kesinlikle bu gruba müdahale etmek durumunda kalacağım.
Siz iletin, bakın bir şey söylüyorum. Siz iletin arkadaşlarınıza, deyin ki CHP milletvekilleri geldiler.
Ben kendilerine kendilerine ilettim.
Basın açıklaması yapıyorlar. Tamam, ben yapıyorum. Tamam.
Sabah saatlerinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne gelen yaklaşık 50 aile CHP İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş tarafından çiçeklerle karşılandı. Aileler karşılama sonrası basın açıklaması yapmak isteyince polis OHAL'i gerekçe göstererek gösteriye izin vermeyeceğini söyledi.
Basın açıklaması.
Bu bir etkinlik.
Bu bir etkinliktir.
Basın açıklaması.
Bakın kalabalık olarak ellerinize pankartlarla bu bir etkinliktir.
Geldi arkadaşlar.
Basın açıklaması yapıyoruz.
Bu duruma CHP'li vekiller Barış Yarkadaş, Onursal Adıgüzel ve Ceyhun İrgil tepki gösterdi. Polisle CHP'li vekiller arasında gösteri ve yürüyüş kanununa ilişkin kısa süreli bir tartışma yaşandı.
Ben şimdi açıklamayı yapıyorum. Sakın polis arkadaşlar da herhangi bir müdahalede bulunmasınlar.
Yarkadaş'ın açıklamasının ardından proje okula karşı çıkan aileler de basın açıklaması yapmak istedi. Polis bunun üzerine ailelere müdahale etti.
Devam edin, burada bekleme yapmayın. 40 kişi var burada. Devam edin.
Polis müdürünün bu sırada CHP'li vekillere müdahale etmeyin, vekilleri gruptan ayırın anonsunu geçtiği duyuldu. Polis bu gerilim sırasında kısa süreli biber gazı kullandı. Bir öğrenci velisi bu sırada baygınlık geçirdi. Öğrenci velisini polislerin arasından CHP'li vekiller çıkardı. Grubun bakanlık önünden uzaklaştırılması üzerine CHP milletvekilleri yeniden devreye girdi. Bakanlıkla yapılan görüşmeler neticesinde 5 ailenin dilekçeleri vermek üzere bakanlık binasına gidebileceği konusunda uzlaşıldı.
Buradaki 5 temsilciyle biraz sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na gideceğiz.
Evet, bu alanda olanlar sevgili seyirciler, proje okullar sık sık biz ekranlara taşıyoruz. Bu kapsamda mağdur olan öğrencilerin aileleri, velileri, çoğu kadın, nasıl müdahale edildiğini görüyorsunuz. Milletvekillerine nasıl anons yapıldığını duyuyorsunuz.
Böyle bir rezalet yaşanıyor. Tek amaçları dilekçe vermek Milli Eğitim Bakanlığı, yani ilgili bakanlığa. Evet Barış, sen de bugün oradaydın.
Evet, sabah oradaydık.
Çok feci görüntüler yani.
Aileler otobüslerle geldiler. İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, değişik yerlerden temsilciler geldiler. 23 bin imza toplamışlar. Proje okullara karşıyız diye. Polis müdürleriyle konuştum. Polis müdürlerine açıklama yapacağımızı söyledim. Fakat o anda bir şey oldu. Polis müdürüne telefon geldi. Israrla yukarıdan dağıtın diye. Ben de polis müdürüne şunu söyledim. Bakın, arayan Ankara Emniyet Müdürü ise milletvekillerinin burada olduğunu ve anayasanın 83. maddesine göre milletvekillerinin bulunduğu hiçbir yerde izin almaya gerek olmadığını, dokunulmazlık kapsamında da bu açıklamayı yapacağımızı söyledim. Sonra polis müdürü tekrar gitti. Herhalde Ankara Emniyet Müdürü'yle ya da İçişleri Bakanlığı'ndan bir yetkiliyle konuştu. Sayın Vekilim, siz açıklama yapabilirsiniz ama aileler yapmayacak dedi. Biz de buna itiraz ettik. Ne demek aileler yapmayacak? Siz burada bir, dilekçe verme hakkını engelliyorsunuz ki anayasal bir haktır dilekçe. Herkes istediği her konuyla ilgili dilekçe verebilir. İki, gösteri ve yürüyüş kanununa aykırı bir tutum sergiliyorsunuz. Sonra tabii ben açıklamamı yaptım orada. Ama açıklamayı yaptıktan sonra ailelere müdahale ettiler ve çok ilginç, orada anons edildi. Telsizlerden de duyduk. Aman sakın CHP milletvekillerine müdahale etmeyin. Onları ayırın. Diğer aileyi dağıtın diye. Biz tabii hemen ailelerin yanına koştuk. Hanımefendi orada bir sinir krizi geçirdi. Onu polislerin arasından çıkarttık, sakinleştirdik. Sonra polisle yeniden konuştuk ve Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir diyalog kurduk. 5 aile içeri girdi. Biz dilekçeleri bizzat kendimiz taşıdık. Orada belki arkadaşlarımız görüntüyü verirler. Dilekçeleri bizzat biz taşıdık polis almasın diye. 3 milletvekili ben, Ceyhun İrgil ve Onursal Adıgüzel. Aileleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın kapısına kadar götürdük. İçeri girdiler. Onların çıkmasını bekledik. Ve orada da bütün gün 2-3 saat bekledik tekrar müdahale olmasın diye aileleri korumak için. Sonra aileler Anıtkabir'e hep birlikte gittiler. Şimdi bu ne? Bir, demokratik her gösteriden korkuyor AKP iktidarı. Her şeyin kendi iktidarını yıkacağından şüpheleniyor. O kadar çok korkuyorlar ki 50 kişiydi o gün.
Değil mi?
Bugün bu sabah 50 kişi, en az 150 çevik kuvvet polisi getirilmiş. En az 50 sivil polis gelmiş. Her taraf sivil polis kaynıyor. Her taraf polis kaynıyor. Polis müdürüne dedim ki ya nedir, neden korkuyorsunuz? Bana şunu söyledi efendim, Adana'da patlama oldu, güvenliğinizi alamayız diye korkuyoruz. Bakın dedim, biz burada milletvekilleri olarak sizden şunu rica ediyoruz. Çevik kuvvet bizim etrafımızı sarsın, bir koruma çemberini alsın ki güvenlik gücünün zaten misyonu odur. Dışarıdan herhangi biri giremesin, bir provokatör, başka biri. Biz burada açıklamamızı yapalım. Sizin zaten göreviniz bu. Sizin göreviniz buradaki aileleri dağıtmak değil. Ama ne yazık ki yukarıdan gelen o korku telefonları polis müdürlerini de bu şekilde davranmaya itiyor. Ha ne oldu sonuçta? Gitmedik. Biber gazı sıktılar ailelere.
Evet.
Ailelere biber gazı sıktılar. Bize sıkmadılar. Şimdi onu söyleyeyim. Milletvekillerine biz söyleyeyim, ne yazık ki yani ben bilinsin diye söylüyorum.
Ya buna bile <laughs> şey yapılıyor artık ya.
Ama ailelere orada biber gazı, kısa süreli bir biber gazı sıkıldı. Biz tabii hemen müdahale ettik. Biber gazını da kestirdik. Ama aileler sonuçta demokratik direnme haklarını kullanarak, dilekçe hakkını da kullanarak Milli Eğitim Bakanlığı'na o dilekçeleri verdiler. Ve proje okullara karşı çıktıklarını söylediler. Demokrasi böyle. Mücadele ederek, bedel ödenerek kazanılıyor. Ne yazık ki. AKP'nin geldiği nokta bu.
Maalesef özellikle Türkiye'de, evet.
Olağanüstü hal adı altında toplumun hiçbir kesimine nefes aldırmak istemiyorlar. Çünkü şunu biliyorlar, program birinci bölümde konuştuk. Ekonomi çatırdadı, bitti. Rusya Suriye ile dün bir anlaşma yaptı. Bakın artık gıda ürünlerini Suriye'den alacak Rusya. Bu ne demek? Türkiye tamamen pazarın dışına itiliyor. Bunun korkusunu yaşıyorlar. Ekonomi çökünce toplumsal mücadele ve toplumsal huzursuzluk, toplumsal hoşnutsuzluk artacak. Onun önünü nasıl keseriz? Baskı yaparak. İşte bunun örneğiydi ama biz bugün o baskılara boyun eğmedik. Dilekçelerimizi verdik. İşinde takipçisi olacağız proje okulların.
Evet. Şimdi Barış, bu cinsel istismarın tartışıldığı, Türkiye'de çokça tartışıldığı ve AKP'nin önergesinin bütün bu kadınlar başta olmak üzere baskılarla birlikte komisyona geri çekilmesi. Senin bir değerlendirmen var bugün, süremiz çok az. Bir hatırlatayım. Taciz iddianamesini okusanız kusarsınız. 74 çocuk okullarda tacize uğruyorsa orada bir dakika dahi oturmamanız gerekir diyorsun. Bununla ilgili de değerlendirmeni alalım.
Bunu kime söyledim? Ben konuşurken arkadaşlarımız dünkü görüntüyü verebilirler. Bunu kime söyledim? Dün gece Milli Eğitim Bakanı'nın yüzüne bakarak, gözlerinin içine bakarak söyledim. Dedim ki ben sizin yerinizde olsam, bana bağlı olan bir okulda ya da 3 okulda 74 öğrenci taciz ediliyorsa, bunların 24'ü iddianameye giriyorsa ben o makamda bir dakika dahi oturmam dedim. Ben sizin yerinizde olsam hemen kalkarım dedim o koltuktan.
Milli Eğitim Bakanlığı.
Milli Eğitim Bakanı'nın bizzat gözlerine bakarak söyledim.
Evet.
Ya böyle bir şey olur mu? 14 kamu görevlisi bizim baskımız sonucu görevden alındı. Olayın üstünü örtmeye çalışıyorlar, örtbas etmeye çalışıyorlar. Araya 3 okulda, 3 ayrı okulda 1,5 yıldır taciz sürüyor.
Kaç yerde patladı bu yani. Evet.
Gerçekten iddianamenin ayrıntılarını söylemek istemiyorum. Dün Milli Eğitim Bakanı'na ve AKP'li milletvekillerine dönerek söyledim. İddianameyi okursanız bir parça vicdanınız varsa kusarsınız dedim. O çocuklara yapılanlar karşısında.
Şimdi biz bu haberi geçtiğimiz saatte verdik senin konuşmalarını. Orada bir yerde diyorsun ki işte okulda görevli bir müstahdemle yanılmıyorsam aynı odada yatırılıyor.
Dün bunu akşam milletvekillerine anlattım. AKP milletvekillerine, sayıları da hayli kalabalıktı. 170-180 milletvekili vardı. Lale, yurtlara giriş Nasıl giriş yapılacağı, nasıl çıkış yapılacağı bellidir. Bir yurda tek bir görevli tek başına giremez. En az 3 görevlinin aynı anda girmesi ve çıkması gerekir. Ama ne yapmışlar? Bu kurallar ortadan kaldırılmış. Müstahdem İmam Hatip öğrencilerinin kaldığı yurdun yatakhanesinin içinde kendine yatak yapmış. Gerisini gerçekten anlatmak istemiyorum. Bak çok sayıda aile izliyor bizi, çocuklar izliyor. Gerçekten anlatmak istemiyorum neler olduğunu. Şu anda Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığında o iddianame, onun da takipçisiyiz. Orada kimler korunuyor, kimler kullanıyor, neyin üstü örtülmeye çalışılıyor, menzil tarikatı neden korunmak isteniyor, bunların da farkındayız. Dün gece de söyledim zaten mecliste.
Evet.
FETÖ gitti yerine METÖ geldi diye.
Menzil.
Onun da takipçisiyiz ve emin ol ki ne bir AKP milletvekili ne AKP'nin bakanı İsmet Yılmaz söylediklerim karşısında tek bir söz dahi edemediler.
Evet.
Böyle de bir acı tabloyla karşı karşıyayız.
Her şey Türkiye için. Elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. AKP'nin bu Türkiye'yi içine sürüklemeye çalıştığı felaketin önüne geçebilmek için Barış çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Barış Yarkadaş'la CHP İstanbul Milletvekili A'dan Z'ye Türkiye'yi konuşmaya çalıştık. 40 dakikaya sığdırmaya çalıştık. Yayınımızın sonuna geldik. Yarın yine 18'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.